Beşiktaş TV Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş bugün Akaretler'deki kulüp binamıza gelerek Başkanımız Fikret Orman'ı ziyaret etti. Anadolu Efes galibiyetinin ardından antrenörümüz Ergin Ataman ve başarılı oyuncumuz Barış Ersek düzenlenen basın toplantısında mücadeleyi değerlendirdi. Beşiktaş TV Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Başkanımız Fikret Orman dün gerçekleştirilen yönetim kurulu toplantısının ardından İzmir'de düzenlenen Beşiktaş Kulübü Vefa Gecesi'ne katılarak İzmirli Beşiktaşlılarla bir araya geldi. Deniz, takımımız az sonra günün ikinci antrenmanını gerçekleştirecek. Avusturya'dan bizlere neler aktaracaksın? Euro 2012'de Avrupa'nın en büyüğü bugün belli oluyor. Son dünya ve Avrupa şampiyonu İspanya, İtalya ile finalde kozlarını paylaşacak. Saat 21.45'te başlayacak mücadelenin dördüncü hakemi Cüneyt Çakır. Beşiktaş TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın. Beşiktaş TV Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Beşiktaş Milangaz Erkek Basketbol takımımız final serisinin 6. maçında Anadolu Efes'i 80-76 mağlup etti ve seride durumu 4-2'ye getirerek Beko Basketbol Ligi 2011-2012 sezonunun şampiyonu oldu. Potanın Kartalları Türkiye Kupası ve Eurochallenge Kupası şampiyonluklarının ardından ligde de şampiyonluğa ulaşarak tarihi bir başarıya imza attı. Telefon attığımızda Hentbol takımımızın antrenörü Müfit Arın var. Müfit Hocam, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Peki hocam, son olarak takımımız istikrarlı bir şekilde ardı ardına kupaları kazanmaya devam ediyor. Ligde de şampiyonluğa çok yakınız. Size göre bu başarının sırrı nedir? Teşekkürler hocam yayınımıza katıldığınız için.
Ben size iyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin diyorum.
Teşekkürler. Evet, Müfit hocamızın da görüşleri bu şekildeydi. Şimdi futbol haberleriyle devam ediyoruz. Beşiktaş TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Yayınımız Başkanımız Fikret Orman'ın konuk olduğu Söz Başkan'da programının tekrarıyla devam edecek. Hoşçakalın. Beşiktaş Milangaz Erkek Basketbol takımımızın yıldız oyuncusu Pops Mensah Bonsu Eurochallenge Kupası final karşılaşmasında da muhteşem bir performans ortaya koyarak kupanın kazanılmasında önemli rol oynadı. Yıldız oyuncumuz bu başarısının ödülü olarak Final Four'un en değerli oyuncusu seçildi. Alternatif soft rock tarzıyla milyonların sevgilisi oldu. Lavinia şarkısını dillere doladı ve ben kısaca FD dedi. Onu Beşiktaş'a duyduğu aşkla tüm sevenleri yakından tanıyor. İnönü Stadyumunda ağırladığımız Beşiktaşlı sanatçımız Feridun Düzağaç'la birlikte sohbetimize başlıyoruz. Stada ilk kaç yaşınızda geldiniz ve izlediğiniz ilk maçı öğrenebilir miyiz sizden? Schuster'in gitmesi ve yerine Tayfur Havutçu'nun gelmesini futbola bakış açısından değerlendirirse Quaresma'nın futboluna nasıl etki etti? Son olarak Türkçe kelimeler biliyor mu, paylaşırım bizimle.
Você tem alguma palavra turca que quer falar agora?
Não, melhor não.
Eu bilmiyorum.
Beşiktaş TV Haber Merkezi'nin hazırladığı ana haber bültenini izlediğiniz gelişmelerle yine karşınızda olacağız. Hoşçakalın.